5.000 lira yardım yapılması şeklinde ilk müdahaleler maddi olarak da bu şekilde gerçekleştirilmiş oldu. Büyük bir afet. Allah İzmir'imizi, bütün memleketimizi korusun diyoruz. Bu yaraları sarmaya devam edeceğiz. Tabii bugün MYK gündeminde Teşkilat Başkanlığı'nın sunumu vardı. Kongre sürecimizi ilgilendiren kapsamlı bir sunum. Mali ve İdari İşler Başkanlığımızın sunumu vardı. Aynı şekilde iç ve dış konularla ilgili olarak gündemin her zamanki maddeleri var. Türkiye Büyük Millet Meclisi grubu çalışmaları değerlendirildi. O Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki önümüzdeki dönem yapacağımız işler halen değerlendirilmeye devam ediliyor. Olması gerekiyor. Hane başına yıkılan binalarda eşyasını kaybedenler için hane başına 30 bin liralık eşya yardımı yapılması kararlaştırıldı. Tabii yıkılacak, acil yıkılması gereken hasarlı evler var. Bunlarla ilgili de 13 bin lira ev sahiplerine, kiracı durumda olanlara 5 bin lira yardım yapılması şeklinde ilk müdahaleler maddi olarak da bu şekilde gerçekleştirilmiş oldu. Büyük bir afet. Allah İzmir'imizi, bütün memleketimizi korusun diyoruz. Bu yaraları sarmaya devam edeceğiz. Tabii bugün MYK gündeminde Teşkilat Başkanlığı'nın sunumu vardı. Kongre sürecimizi ilgilendiren kapsamlı bir sunum. Mali ve İdari İşler Başkanlığımızın sunumu vardı. Aynı şekilde iç ve dış konularla ilgili olarak gündemin her zamanki maddeleri var. Türkiye Büyük Millet Meclisi grubu çalışmaları değerlendirildi. O Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki önümüzdeki dönem yapacağımız işler halen değerlendirilmeye devam ediliyor. En son Cumhurbaşkanımız hafta sonu biliyorsunuz Kahramanmaraş ve Kocaeli kongrelerine katıldı. Buradaki coşkunun, vatandaşımızla buluşmanın çok yüksek olduğunu ifade etmek isterim. Bu hafta içerisindeki en büyük Sevincimiz Şuşa'nın, Azerbaycan'ın Şuşa şehrinin işgalden kurtarılmasıdır. Şimdiye kadar 4 kent merkezi, 3 kasaba ve 220 civarında köy ve önemli bazı tepeler Ermenistan işgalinden kurtarılmıştır. 28 yıldır, 30 yıldır işgal altında kalan bu bölgeler birebir Azerbaycan toprağıdır, has Azerbaycan toprağıdır, öz Azerbaycan toprağıdır. Ermenistan bunları her türlü hukuka aykırı bir şekilde işgal etmişti bu has Azerbaycan topraklarını. Şimdi Azerbaycan'ın toprakları Ermenistan işgalinden tek tek kurtarılıyor. Karabağ'ın Azerbaycan'ın olduğu bir de fiilen sahada, cephede bir kere daha ortaya konulmuş oluyor. Tabii Şuşa herhangi bir şehir değil, son derece kritik bir şehir. Aynı zamanda Azerbaycan'ın kadim kültürünü yansıtan bir kültür başkenti, bir sembol. Dolayısıyla Şuşa'nın kurtarılması demek, Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi bundan sonra Karabağ'daki bütün Azeri topraklarının kurtarılmasının yakın olduğu anlamına geliyor. Tabii Azerbaycan'daki Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimizden çok sayıda şehidimiz var. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Ermenistan saldırganlığına, Ermeni işgalciliğine, barbarlığına destek veren ülkeleri de bir kere daha kınıyoruz. Özellikle bazı ülkelerin adlarını burada da sayıyoruz. Burada Azerbaycan'a karşı, Türkiye'ye karşı yaptırım oluşturmak için özel bir gayret içerisinde olduğunu görüyoruz. Onların zaten basın yayın organlarında, devlet başkanlarının açıklamalarında da bunu görüyorsunuz. Tek dertleri Ermenistan'ın gayri insani, gayri hukuki işgaline destek vermek. Ama bu amaçlarına ulaşamayacaklar. Nitekim bu konuda sesi çok çıkan ülkelerden bir tanesi Türkiye ve Azerbaycan'a karşı bir takım girişimlerde bulunmaya çalışan ülkelerin başında Fransa geliyor. Fakat maalesef Fransa'daki kendini yönetememe problemini kapatmak için İslam düşmanlığı, Türkiye düşmanlığı, en son Azerbaycan'daki durumla ilgili olarak Türkiye karşıtlığı, Doğu Akdeniz'deki durumla ilgili olarak Türkiye karşıtlığı gibi bir tavrın içerisine giriyor. Maalesef ama Fransız devletinin pek çok hukuk alanındaki, insan hakları alanındaki kazanımının Macron yönetimi tarafından berhava edildiğini görüyoruz. En son olarak Fransa polisi 10 yaşlarında üçü Türk, biri Mağripli, Cezayirli çocuğu, 4 çocuğu erken saatlerde ailelerinden alarak sorguladı. Bir kere daha ifade etmek istiyorum. Bu çocuklar 10 yaşında. Çocukların sorgulanmasının sebebi de şu. Peygamber Efendimizle ilgili o çirkin karikatürler hakkında sınıfta yorum yapmaları isteniyor. Çocuklar da inançları gereği tabii ki bu karikatürleri doğru bulmadıklarını söylüyorlar. Öğretmenleri bunu şikayet edince bu çocuklara terörist muamelesi yapılıyor. En son gelinen noktada 10 yaşında 4 çocuğu ailesine doğru düzgün haber bile vermeden sorgulayan Bunlara terör suçlusu muamelesi yapan bir Fransa'yla karşı karşıyayız. Sonra tuttular Bozkurtlar adlı bir grubu, bir yapılanmayı biz yasaklayacağız dediler. Orada Bozkurtlar adlı bir yapılanma yok. Bu tamamen bir yakıştırma isim. Ermenilere karşı barışçıl protesto yapan Türklere karşı birilerinin buradaki kara propagandasını esas alarak oradaki kardeşlerimize Fransa devletinin bu şekildeki girişimleri söz konusu oluyor. Oradaki barışçıl gösteri yapan vatandaşlarımız böyle bir muameleyle karşı karşıyayken PKK üyeleri, 15 Temmuz kaçkını FETÖ'cülerse o da rahatlıkla gezebiliyorlar. Arkadaşlar, yakından takip ettiğimiz bir konu Doğu Kudüs'teki ve Batı Şeria'daki Ürdün Vadisi'ndeki gelişmeler. Maalesef Amerikan seçimleriyle eş zamanlı olarak yönetim, Netanyahu yönetimi yeni işgallere imza atıyor. Ürdün Vadisi'nde konutları yıkıyor. Doğu Kudüs'te Filistinlerin konutlarını yıkıyor. Dünyanın bir kere daha bu barbarlığa karşı, bu hukuksuzluğa karşı güçlü bir şekilde ses vermesini bekliyoruz. Biz de bu yaklaşımı şiddetli bir şekilde kınıyoruz. Yarın 10 Kasım, ilk Cumhurbaşkanımız, Kurtuluş Savaşımızın Gazi Başkomutanı Mustafa Kemal Atatürk'ün ahirete, ebediyete irtihalinin 82. yıl dönümü. Bir kere daha Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve İstiklal Savaşı kahramanlarımızı rahmetle ve saygıyla yad ediyoruz. Her bu anmalarda da geçmişteki zor şartlarda verilen mücadelenin hepimize örnek olacağı şekilde geleceğe yürüme irademizi tazelemiş oluyoruz. Bir kere daha Atatürk'ü ve İstiklal Savaşımızın kahramanlarını rahmetle ve saygıyla yad ediyorum. Arkadaşlar, sizle bugün paylaşacaklarım bunlar. Sorularınız varsa alayım. Buyurun lütfen.
Fevzi Çakır, Habertürk TV. Efendim, dün akşam Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak'ın Instagram hesabından istifa beyanı içeren bir metin paylaşıldı. Gerçek mi değil mi çok tartışıldı. Aradan 24 saat geçmesine rağmen şu ana kadar resmi bir açıklama yapılmadı. Sayın Bakan gerçekten istifa etti mi? Bu istifa ettiyse bu istifa Sayın Cumhurbaşkanı tarafından kabul edildi mi? Söz konusu durum MYK'da gündeme geldi mi? İlaveten CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bugün bu istifa olayına ilişkin bu şekilde bir istifa Cumhuriyet tarihimizde bir ilk, bu bir devlet krizi sözlerini kullandı, ifadelerini kullandı. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu sözlerini nasıl değerlendirirsiniz? Teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, MYK gündemini sizlerle paylaştım.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde göreve getirme, görevden alma, istifayı kabul edip etmeme Cumhurbaşkanlığı makamının takdirindedir. Dolayısıyla bu konuyla ilgili benim bir açıklama yapmam söz konusu değil. Sayın Cumhurbaşkanımız kendi takdirini uygun gördüğü şekilde kamuoyuyla paylaşacaktır. Göreve getirme, görevden alma, yetkilendirme, yetkisini alma Cumhurbaşkanlığı makamının takdirindedir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemindeyiz. Dolayısıyla bu MYK'nın konusu olan bir konu da değil. Bu kabineyle ilgili, Cumhurbaşkanlığı kabinesiyle ilgili bir konu. Sayın Cumhurbaşkanımız kendi takdirlerinde olan bu konuyu uygun gördüğü şekilde kamuoyuyla paylaşacaktır. Tabii ki bir devlet krizinden bahsedenler, devletimizde herhangi bir çarkın işlemediğine dair bir durum yok. Devlet gayet güçlü bir şekilde yoluna devam etmektedir. Bir devlet krizinden bahsedecek şekilde herhangi bir noktada bir tıkanma, herhangi bir noktada bir aksama söz konusu değildir. Türkiye'nin yönetilmesinden Türkiye'nin dışındaki hak ve menfaatlerinin korunmasına kadar en güçlü kapasiteyle yoluna devam etmektedir. Bakın bu önümüzdeki pazar günü Sayın Cumhurbaşkanımız Kapalı Maraş bölgesini ziyaret edecekler. Sayın Bahçeli'yi de davet ettiler. Orada beraber olma arzularını ilettiler. Bu konudaki alınan mesafeler, en son Şuşa ile ilgili durumu bahsettim. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı kabinesi kendi gündemine, kendi konularına hakimdir. Öyle bir devlet krizi olarak nitelendirilecek bir aksama, bir tıkanma, herhangi bir şey söz konusu değildir.
Efendim, istifa doğru mudur?
Arkadaşlar cümlelerimin içinde var. Yetkiyi getirme, göreve getirme, görevden alma, istifayı kabul edip etmeme Cumhurbaşkanlığı makamının takdirindedir.
Kabul edip etmeme tabii ki takdir ama istifa
Evet. Gündem var. Zaten gündemi hepimiz takip ediyoruz arkadaşlar.
Doğrudur yani.
Evet. Dolayısıyla buradaki mesele bunu kabul edip etmeme ya da göreve getirip getirmeme Cumhurbaşkanımızın takdirindedir.
Efendim, Cumhurbaşkanlığından bir açıklama yapılması bekleniyor. Bu açıklama için bekleyecek miyiz bir süre daha?
Dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanımız uygun gördüğü şekilde takdirini kamuoyuyla paylaşacaktır. Buyurunuz.
TVNet Televizyonu Ümmühan Bölükbaş. Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık seçimlerini ve ABD'nin yeni başkanı Joe Biden'ın yeni başkan seçilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye-Amerika ilişkilerine nasıl yansır bu durum? Aynı zamanda şunu da sormak istiyorum. İsrail'in ABD seçimleriyle eş zamanlı Filistin topraklarındaki yeni yıkım faaliyetleri de sürüyor. Az önce kısaca değindiniz ama bu konuda görüşünüz nedir?
Şimdi arkadaşlar Amerikan seçimlerini çok yakından takip ettik. Şu anki tartışmaları da yakın bir şekilde takip ediyoruz.
Türkiye tabii ki seçim sonuçları resmen belli olduğu zaman Amerikan halkına ve Amerikan demokrasisine duyduğu saygı gereği kazananı tebrik edecektir. Biz seçim sonuçlarının resmen belli olmasını bekliyoruz. Çünkü nihayetinde itirazlar oluyor, başka tartışmalar oluyor, benzeri şey oluyor. Önemli olan Amerikan halkının ve Amerikan demokrasisinin verdiği karardır. Adayların her ikisini de yakından tanıyor Türkiye. Birisiyle başkanlık döneminde beraber çalışıldı Trump'la. Kazandığı ilan edilen, gayri resmi sonuçlara göre kazandığı ilan edilen Biden'la da Obama döneminde başkan yardımcısı olarak yakın bir çalışma imkanı oldu. Dolayısıyla Türkiye'nin oradaki hangi kanat kazanırsa kazansın ona göre hazırlıkları vardır. Türkiye hak ve menfaatlerini hangi politik araçlarla, hangi politik ajandayla, karşısındaki muhataplarına göre savunma konusunda nasıl şekillendireceği konusunda büyük bir deneyime sahip bir ülke. Tabii bütün dünyada bu seçim meseleleri giderek daha çok tartışma sebebi oluyor. Bu demokrasilerin geleceği açısından tabii kaygı verici. Bunun üzerine daha çok düşünmek gerekiyor. Yani hem siyasal derinliği açısından hem de legalitesi açısından seçim sonuçlarının sisteme tam yansıması konusunda daha çok kafa yormak gerekiyor. Geçmişte de oldu, bu seçimde de bu tartışmalar oluyor. Dolayısıyla Türkiye gayri resmi sonuçlardan sonra resmi sonuçlar açıklandıktan sonra tabii ki tebrik edecektir kazananı. Amerikan halkına ve Amerikan demokrasisine duyduğu saygı gereği ve başkan seçilen kişi ve yönetimiyle de uygun politik araçlarıyla ve uygun politik gündemle beraber çalışacaktır. Aynı şekilde burada maalesef bu şeyle ilgili olarak seçim zamanını fırsat bilerek işte daha önce Trump zamanındaki bir takım aşırı uygulamaları devam ettireceği konusunda pek çok açıklama yaptı İsrail hükümeti. Gerek Ürdün Vadisi'nde gerek Doğu Kudüs'teki bu yıkımlar insan haklarına aykırıdır, hukuka aykırıdır ve kesin olan şudur: iki devletli barışı yok etmektedir. Bu iki devletli barışı savunan ülkelerin bunu seyretmemesi gerekir. Trump döneminde geçen dönemki alınan kararlar, başkentin Doğu Kudüs'e taşınması ve benzeri kararların hepsi, daha önce de söyledik, yanlış kararlardır. Barışa hizmet etmiyor, daha çok çatışmaya hizmet ediyor. Bugün bu alınan kararlar çerçevesinde de hem Ürdün Vadisi'ndeki hem Doğu Kudüs'teki bu yıkım kararlarını şiddetli bir şekilde protesto ediyoruz. Buyurun.
Efendim, A Haber muhabiri Özkan Özcan, son dönemde Avrupa'da, Batı'da İslamofobi arttı. Avrupa Konseyi Genel Sekreterinin Yahudi ve Müslüman karşıtı nefret ve nefret suçları özel temsilcisi olarak göreve başlayacak. Bu konu hakkındaki değerlendirmenizi alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Sağ olun. Bu 1 Kasım itibariyle göreve başladı.
Bu temsilcinin atanmasını son derece kıymetli buluyoruz. Yani Yahudi ve Müslüman karşıtı nefret ve nefret suçlarına karşı. Zaten öteden beri söylediğimiz şey budur. Bu kürsüden defalarca söyledim. Antisemitizmin yerine birileri İslam düşmanlığını koymaya çalışıyor. Aslında o İslam düşmanlığının altında da yine biraz kazıdığınız zaman o İslam düşmanlığı yapan aşırı sağcıların zihniyet dünyasında yine antisemitizm var. Avrupa değerlerine düşmanlık var. Dolayısıyla antisemitizm ve İslam düşmanlığıyla beraberce mücadele etmek daha etkili bir mücadele olacaktır. Bu yeni temsilcinin atanmasını son derece olumlu karşılıyoruz. Görevinde başarılar diliyoruz. Son derece önemli bir görev. Herhangi bir siyasi misyon değil. Dünyanın geleceği açısından önemli bir görev. Biz elimizden gelen her desteği vermeye hazırız Sayın Temsilciye. Başka soru var mı arkadaşlar? Buyurun lütfen.
Demirören Haber Ajansı Aslan Altay Karataş. Biraz önce bir ölçüde değindiniz ama Fransız hükümetinin bu Bozkurtlar Hareketi'nin tasfiyesiyle ilgili kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle, burada arkadaşlar mesela şöyle bir şey gündeme getiriyorlar. Avrupa'nın çeşitli yerlerinde. Bazen DİTİB'i gündeme getiriyorlar. Yani Diyanet Teşkilatı'na karşı bir karar almaya çalışıyorlar. Bazen milli görüş diyorlar, bazen ülkücüler diyorlar. Şimdi burada biz soydaşlarımızın ayrı ayrı etiketlerle hedef gösterilmesini bir kere asla kabul etmiyoruz. Vatandaşlarımızın, soydaşlarımızın ayrı ayrı etiketlere bölünerek hedef gösterilmesini kabul etmiyoruz. Üstelik bu hedef göstermelerin çoğunun arkasında, mesela bu Bozkurtlar Hareketi meselesinin gerisine baktığınızda aslında böyle bir yapılanma yok. Fakat Ermenilerin tavırlarını protesto eden Türkiye vatandaşlarına ya da Türk kökenli insanlara karşı böylesi bir faaliyet Ermeniler tarafından yürütülüyor. Fransız hükümeti bunu kendi gündemine alıyor. Dolayısıyla oradaki Türklerin, oradaki vatandaşlarımızın bu şekilde hedef gösterilmesine hizmet eden bu gayri hukuki bir faaliyettir. Bu gayri hukuki faaliyeti olmayan yapılanmaları, yani olmayan isimleri, olmayan dernekleri, olmayan gruplaşmaları hedef gösterme faaliyeti Fransız demokrasisine hizmet etmez. Fransa'daki kamu düzenine de hizmet etmez. Fransa'nın sosyal barışının korunmasına da hizmet etmez. Buyurun lütfen.
Efendim Celal Çamur, NTV Televizyonu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda gündemde süreli iş sözleşmesine ilişkin olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nın son kararı vereceği ifade edilmişti. Bu konuya ilişkin tartışmalar var malumunuz. MYK gündemine gelmiş midir? Sayın Cumhurbaşkanı son karar vermiş midir? Teşekkürler.
Arkadaşlar, MYK'daki arkadaşlarımız bu bahsettiğiniz konularla ilgili arkadaşlarımız konu üzerinde çalışıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımıza da görüşlerini arz edecekler. Kesinleştiği zaman ben sizinle paylaşırım. Peki arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. Aziz milletimize bir kere daha saygılarımızı sunuyoruz. Herkese hayırlı haftalar.